Ceyhan bölgemizde hazine arazisindeyiz. Burada 2000 dönüm hazine arazisi tarım alanı badem ağaçlarıyla vatandaş tarafından 49 yıllığına kiralanarak üretim yapılmakta. Bu değerli bir ürün. Dışındaki bu etli kısmı küspe olarak kullanılmakta. İçindeki odunsu kısım yakacak olarak fırınlarda kullanılmakta ve bildiğiniz gibi bademin içi de hem kozmetik sanayinde kullanılmakta hem çerez ve yemiş olarak kullanılmaktadır. Bu değerli ürün ne yazık ki Tarım İl Müdürlüğü'nden destek alamadığı için, burada yeterli ilaçlama yapılamadığı için hak ettiği yere kavuşamıyor. 2000 dönüm alanda gördüğünüz gibi elimde gördüğünüz meyvede olduğu gibi zenk dediğimiz bir hastalıkla karşı karşıya. Bu önemli ürüne Tarım İl Müdürlüğümüzün destek vermesini bekliyor buradaki üretici kardeşlerimiz. Pazarı da hazır olan bu ürünün değerlendirilmesi konusunda çiftçi kardeşlerimize destek bekliyoruz Tarım İl Müdürlüğü'nden ve Tarım Bakanlığımızdan.
Badem bahçesinde üreticiyim. Bu gördüğünüz ağaçlar 12 yaşında ve şu anda 2 ay sonra hasata gelecekler. Ama biz gördüğünüz gibi bahçenin bakımını yeterli şekilde yapamıyoruz. Bunun için de Tarım Bakanlığı'ndan destek istiyoruz. İnşallah gereken desteği gösterirler.